B, bi, bu. Bu ne? Peltek yok, peltek değilmiş. F, fi, su. Söyle.
F, fi,
T, özür dilerim. T, T, tu. Ben yanlış söyledim. T, T, tu. Bu ne? Peltek S. F, fi, su. Söyle bana.
F, fi, su.
Evet. Bir daha şuna bakalım. C, C, cu. Söyle.
C, C, cu.
Şu ne? H, hi, hu.
H, hi, hu.
Aferin. H, hi, hu. Söyle.
H, hi, hu.
Şu ne? D, di, du.
D, di, du.
Şu ne? Z, zi, zu. Söyle bana.
Z, zi, zu.
Aferin. Ra, ri, ru.
Ra, ri, ru.
Z, zi, zu.
Z, zi, zu.
Keskin yapacağız. Z, zi, zu. Söyle.
Z, zi, zu.
S, si, su.
S, si, su.
Aferin. Peki şu ne? Ş, şi, şu.
Ş, şi, şu.
Aferin. Sa, soy, su.
Sa, soy, su.
Ama çok kalın. Sa, soy, su.
Sa, soy, su.
Bir daha. Va, lı, lu.
Zay, zı, zu.
Va, dil kökünü kaldıracaksın. Va, lı, lu. Da diyoruz. Da. Ali Da gibi.
Za.
Va, lı, lu. Evet, za deme ama, tamam mı?
Tamam.
Da, lı, lu. Öyle söyleyebilirsin. Bu da da, lı, du. Bu da kalın.
Di, du.
Evet, da, lı, du.
Da, di, du.
Evet, şuna bakalım. Za, zı, zu.
Zay, zi, zu.
Za, zı, zu.
Zay, zi, zu.
Zı deme. Za, zı, zu.
Za, zi, zu.
Evet, şunu aynı boğazımızdan çıkaralım. A, i, o.
A, I, O.
A, i, o. F, fi, fu.
F, fi, fu.
Evet, F, fi, fu.
F, fi, fu.
Bu ne? A, i, ku. Ağzını aç.
Kay, kı, ku.
Ka, i, ku.
Kay, kı, ku.
Hayır. Ka, i, ku.
Kay, kı, ku.
Bu ne? K, ki, kü.
K, ki, kü.
K, ki, kü.
K, ki, kü.
Bu ne? L, li, lu.
L, li, lu.
Milhan elini çek. L, li, lu.
L, li, lu.
Bu ne? M, mi, mu.
M, mi, mu.
M, mi, mu.
M, mi, mu.
Peki şu ne? N, ni, nu.
N, ni, nu.
N, ni, nu.
N, ni, nu.
Aferin. Bu ne? V, vi, vu.
V, vi, vu.
V, vi, vu.
V, vi, vu.
Bu ne? H, hi, hu.
H, hi, hu.
H, hi, hu.
H, hi, hu.
Y, yi, yu.
Y, yi, yu.
Y, yi, yu.
Y, yi, yu.
Şimdi bunu çalışıyorsun evde. Yarın bu dersi istiyorum senden. Söz veriyor musun?
Söz.
Söz veriyorum de.
Söz veriyorum.
Tamam. Görüşürüz Nilhan.